Diyarbakır Türkmenleri Derneği Başkanı Cumali Kahraman huzurunuzda Diyarbakır'ın acı ve tatlı selamlarını size iletmek istiyorum. Ee, inşallah bugünleri de geride bırakmak dileğiyle bir güç birliği oluşturarak bütün Anadolu asıl evlatları olarak, asıl sahipleri olarak Yörük Türkmen Birliği'nin başarılarını daha ileriye götürmeyi diliyorum. Bu Türkiye'de biz bunu başarabilirsek inanıyorum bizimle kimse başa çıkamaz. Ne yedi düvel dediğimiz, ne emperyal güçler dediğimiz, ne dış iç mihraklar bizlerle başa çıkacağını sanmıyorum. Yeter ki biz Anadolu'da Yörük Türkmen Birliği'nin asil evlatları olduğunu hazmederek ve bu başarıları, bu çalışmaları devam ettirerek ileriye gitmemiz lazım. Teşekkür ederim.